Değerli dostlarım, buzağların başına dert olabilecek birçok hastalık var. O yüzden tüm riskleri gözden geçirerek önlemlerini baştan almalıyız. İnsan eliyle oluşan ve insanların doğru yaklaşımıyla düzeltilebilecek olan risklere şöyle bir göz atalım. Göbek kordonunun dezenfekte edilmemesi, buzağı mamasının iyi karıştırılmaması, topaklaşması ya da her seferinde farklı yoğunlukta olması, biberon emziğinin ağzının aşırı açık olması, barınakta, kovalarda, biberonlarda kötü hijyen, kuru ve temiz kurallarına uymamak, yani pis ve ıslak ortamlar, her türlü ani değişiklikler, aşılamaların ve antiserum kullanımının ihmal edilmesi, buzağlarda mastitisli antibiyotikli görünüşü normal olmayan, örneğin kanlı süt kullanılması, kolostrumun, ağız sütünün yani eksik verilmesi, kolostrumun kirli mikrop yüklü olması, büyüklerle buzağların aynı yerde barındırılması, kalabalık barınaklar, farklı grupların birbirine karıştırılması, annelerden başlayarak parazit mücadelesindeki ihmaller, kirli ve ıslak altlıklar, yemlik ve sulukların dışkı ile kirlenmiş olması, soğuk süt veya soğuk buzağı maması içirilmesi, gözlem eksikliği, mineral ve vitamin eksikliği, aşırı soğuk ve aşırı sıcak stresi, kötü havalandırma. Evet, bunlar buzağları risk altına sokuyor değerli dostlarım.